Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli izleyenler, Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. An Enes bin Malik قال قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لاَ يُرَدُّ الدُّعَاءُ بَيْنَ الْأَذَانِ وَالْإِقَامَةِ. Sadaka Resûlullah. Enes bin Mâlik'ten nakledildiğine göre Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ezan ile kâmet arasında yapılan dua geri çevrilmez.